Merhaba, ben Atalay Turhan. Yeni bir Revit dersine daha hoş geldin. Bugünkü dersimizde dosyamızı kaydederken nelere dikkat edeceğiz? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü karşı tarafta Revit kurulu olmayabilir veya herhangi bir 3D program kurulu olmayabilir ve karşı taraf bu dosyayı açamayacaktır. Karşı tarafta Revit kurulu olmasa bile bu dosyayı bir şekilde nasıl açabilir karşı taraf? İsterseniz hızlıca bir göz atalım. Şimdi bu dosyamızı ben Revit kurulu olmayan bir bilgisayar atacağım. Örnek veriyorum. İşte öğrenciyseniz hocanıza göndereceksiniz veya ekip müşterinize göndereceksiniz. Ve bu dosyanın bir şekilde açılması lazım. Bunun için File kısmına bir gelin. Buradan Export deyin. Export. Ve buradan FBX yani Filmbox uzantısına kaydedin. Bu birçok programın desteklediği bir formattır. Yani bir dosya örnek veriyorum. Direkt olarak Revit olarak kaydederseniz o program o uzantıyı desteklemiyorsa açmayabilir. Ama FBX olarak Filmbox uzantısıyla kaydettiğinizde direkt destek olmasa bile bu dosyanın açılma olasılığı çok daha yüksek olacaktır. FBX Filmbox formatıyla kaydet diyorum. Evet, buraya dosyamın adını veriyorum. Siz de buraya bir deneme yapabilirsiniz karşı tarafta açılabilmesi için. Olabildiğince eski versiyonlarda, önceki versiyonu previous olarak aç diyorum, kaydet diyorum. Buradan ismi daha kısa göster diyebilirsiniz. Çok uzun bir açıklama vardı az önce fark ettiyseniz burada. O açıklama biraz daha kısa tut diyebilirsiniz siz. Ben şöyle bir isim verdim ve kaydet diyorum. Normalde şöyle kaydedecektir bakın. Bayağı uzun bir şekilde kaydedecektir. Kaydettim, değiştir diyelim. Siz ilk kez kaydettiğiniz zaman zaten değiştir uyarısı almayacaksınız. Ve şöyle bir bakalım. Şu anda bakalım Revit olmadan da bu dosyayı açabilecek miyiz? Tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi Revit olmadan da bu dosyayı açabiliyorum. Siz de bu şekilde projelerinizi karşı tarafta kolaylıkla açabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.